Selamlar selamlar selamlar. Herkese merhabalar efendim. Nasılsınız? Ben Enes Gemci. Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Umarım keyifler moraller herkesin yerindedir. Bu videonun kapak fotoğrafından ve başlığından da anlayacağınız üzere evet, sizlere yeni bir haberim var. Artık ikinci bir YouTube kanalım daha var arkadaşlar. Sizlere bunun duyurusunu yapmak istedim. Beni bugüne kadar Enes Gemci adıyla tanıdınız. Kişisel kanalım altında başladım. iki yıla yakın bir süre oldu. Bir buçuk yılı aştık. iki yıla doğru yaklaşmak üzereyiz. Beni bugüne kadar destekleyenlere, güzel yorumlarıyla, moral motivasyonlarıyla destekleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Peki şimdi diyenler olacaktır. E iyi gidiyorduk, neden ikinci bir YouTube kanalı açma gereği duydun? Bunun gerekçelerini, düşüncelerimi sizlere aktarmak adına bu videoyu yaptım zaten. Hem bir duyuru olsun hem de yeni kanalımı neden açıyorum, nasıl bir kanal olacak diye duyurusunu yapmak adına bu videoyu hazırlama gereği duydum. Tabii ki düşüncelerimi aktarmadan, diğer konulara geçmeden önce yeni kanalımız AbsürtKasaba ismiyle aratabilirsiniz. Hatta aşağı linkini de koyacağım. Yeni kanalımızın ismi AbsürtKasaba. Videonun açıklama kısmına da kanalımın linkini ekleyeceğim efendim. E, abone olursanız, yeni kanalıma da destek verirseniz çok ama beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar verdiğiniz destekler için ve yeni kanalıma vereceğiniz destekler için sizlere minnettarım. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, yeni kanalımızın ismi AbsürtKasaba. Peki bu isme nasıl karar verdin diyenler olacaktır. Evet, kişisel kanalım altında başlamıştım ve aslında çok fazla alternatif isim düşündüm. Şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak veya dediğim gibi gene kendi ismim altında da böyle farklı bir şeyler yazarak da belki oluşturabilirdim ama e, bambaşka bir isim altında devam etmem sanırım daha doğru olacak diye düşündüm. Yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir sayfa. Beni bugüne kadar Enes Gemci ismiyle tanıdınız. E, yeni kanalımda da yine ben olacağım. E, peki diyenler olacak mı? E, bu kanal e, ne güzel gidiyordu, niye bırakacak mısın? Hayır, sadece yepyeni bir ikinci kanalım var. Sizlere bunların haberini veriyorum ve desteğinizi bekliyorum. Enes Gemci kişisel kanalım olduğu gibi kalacak, içerikler olduğu gibi kalacak. Yani şu ana kadar oluşturduğum buradaki içerikler kaybolmayacak efendim. Sadece yeni oyun kanalımın konseptine uyacak buradaki içeriklerimi oraya aktarabilirim zaman içinde. Yani hiçbir içerik kaybolmayacak ve Enes Gemci kanalıma da elimden geldiğince içerik yüklemeye çalışacağım. Burada artık daha serbest olacağız. Yani kanalımı kapatmıyorum, yanlış anlaşılmasın. Enes Gemci kanalım var. Artık yepyeni bir ikinci kanal AbsürtKasaba ismiyle yeni bir kanalımız daha var. İki kanalın da sahibi benim. Yine içerikleri ben yüklüyor, ben hazırlıyor olacağım yani. En azından şimdilik, ilerleyen zamanlarda aramıza yeni biri katılır, daimi bir misafir, daimi bir konuğumuz olur. Bilemem. Bunu zaman gösterecek. <laughs> Bu vlog videosunu doğaçlama çektiğim için, böyle hani bir metin bazlı olmadığı için e, bahsetmek istediğim konuların başlıklarını not aldım. O yüzden ara ara böyle birden konudan konuya atlıyor gibi olabilirim. Kusura bakmayınız efendim. Yeni kanalımız AbsürtKasaba. Yine bir oyun kanalı olacak arkadaşlar. Yine oyun kategorisinde olan, yine oyun içerikleri yüklediğim bir kanal olacak. Peki bu kanalı neden açtım? Bu isme nasıl karar verdim? Ee, öncelikle çok fazla alternatif isim düşündüm. Açıkçası absürt mizahın hayatımda çok büyük bir yeri var. Beni şu ana kadar kanalımda takip ediyorsanız Yaptığım içeriklerle, videolarımın arasına kattığım böyle mizahsenlerle biraz böyle absürt mizahı çok sevdiğimi zaten belli ediyorum. Çocukluğumdan bu yana absürt mizahı çok severim. Takip ettiğim komedi içeriklerinden olsun işte absürt türünü yakından takip ediyorum. Özellikle İngiliz komedilerini takip ediyorsanız İngiliz mizahının e, geneli absürt mizah üzerinedir. Bilenler vardır. Tam bana hitap eden içerikler İngiliz komedisi. Tam böyle genellikle absürt mizah içeren komediler, e, içerikler hazırlıyorlar. Absürt mizahın dediğim gibi hayatımda büyük bir yeri var ve bu isimden yola çıkarak, absürt kelimesinden yola çıkarak e, Absürt Kasaba ismine karar verdim. Aslında absürtlük e, mizahın da ötesinde, e, absürt mizahla çok içli dışlı olmasanız bile absürt kelimesinin birçoğumuzun hayatında çok büyük bir yeri var aslında. Hayatın, dünyanın geneline baktığında birçok noktada absürt şeylerle karşılaşabiliyoruz. Absürt kelimesi çok karşılaştığımız bir durum aslında. Absürt kelimesinden yola çıkarak da Absürt Kasaba ismine karar verdim. Beni destekleyen herkesi, beni yeni tanıyan dostlarımızı Absürt Kasaba kanalımıza davet ediyorum. Şimdi gelelim kanalımızın konseptine. Absürt Kasaba kanalımız da bir oyun kategorisinde olan bir kanal arkadaşlar. Oyun odaklı içerikler üreteceğim. E, peki bu kanalın da oyun odaklıydı. Neden öyle ikinci bir kanal açtın diyenler olacaktır. E, bunun nedenlerinden birincisi algoritma. İki yıla yakın bir süre oldu ve kanalımda başladığım günden bu yana kendi iç dünyamı, iç duygularımı kişisel kanalım altına yansıttım. Bunu fark edenler vardır, fark etmeyenler de olabilir. Kendi içsel duygularımı, içsel dünyamı sizlere ve kanalıma, o videolarıma, video içeriklerime yansıtmaya çalıştım. En başından beri kendi samimiyetimi bozmadan, kendi çizgimi bozmadan ilerlediğimi düşünüyorum. Bu benim için mutluluk verici. Gün geçtikçe kanalıma yeni yeni içerikler sundum, çeşitli içerikler sundum. İnsanlar beni böyle tanısın, içsel duygularımı kanalıma yansıtayım, içeriklerime yansıtayım diye çeşit çeşit içerikler sundum. Kanalım oyun kategorisinde oyun odaklı bir kanal olmasıyla birlikte çeşitli bir kanal aslında. Ara ara kattığım mizah yönüyle olsun, yeri geldiğinde hayata dair dertleştiğimiz konular olsun, oyun sohbetleri, oyun incelemeleri, oynanış görüntüleri, gameplay'ler, e, yeri geldiğinde film dizi sohbetleri yaptık derken evet, kanalıma şöyle baktığımda inanın benim için mutluluk verici. E, baktığımda hakikaten bunlar benim için bir koleksiyon haline gelmiş durumda. Bu süreçte bu karara yakın bir dönemde vardım. Kendi düşüncelerim ve yakın dönemde konuştuğum, tavsiye aldığım, e, dertleştiğim insanlarla yeni bir kanal açma gereği duydum. Sağ olsun konuştuğum insanlarla da hoş tatlı muhabbetlerimiz oldu. Yakın çevremden olsun, dertleştiğim, danıştığım, tavsiye aldığım insanlar olsun. Dertleştik, konuştuk. En sonunda ikinci bir kanal açıp devam etmemin daha doğru olacağına karar verdik. En başından beri hobi düşüncesiyle başladığım bu YouTube ortamı benim için zaman içinde farklı bir noktaya doğru ulaştı. Kanalıma sunduğum bu çeşitlilik oyun kategorisinde olan bir kanal için evet baktığında aslında yaptığım kötü bir şey değildi, Güzeldi. Ee, güzel duygular yansıttım. Güzel farklı içerikler sundum insanlara. İzlenebilecek farklı farklı içerikler sundum. Ama farkında olmadan, evet, baktığında kanalıma çeşitlilik sunmak bu güzel bir şey. Ee, birden fazla çeşit çeşit içerikler vardı. Ee, birçok kişiye hitap edebilecek türde. Ama farkında olmadan yaptığım hata şu ki YouTube'un algoritmasına, zaman içinde YouTube'un bu algoritmasında sorun oluşturduğu gibi gözlemliyoruz. Kanalımın ilerlemesi gerçekten çok çok yavaşladı. İnanın gündeme, trende uygun içerikler de hazırlasam artık YouTube kanalımı kimseye önermemeye başladı gibi bir durum var. E, ne yazık ki kanalımı bu yaptığım hata olumsuz etkiledi gibi gözlemliyoruz ve kanalım yerinde saymaya başladı gibi. Uzun bir zamandır o YouTube'un dibinde, o YouTube'un geniş okyanusunda e, boğuşan, hala yüzmeye çalışan kanallardan biriyiz. Evet, küçük bir kanalız ve dediğim gibi ilerlememiz çok çok yavaşladı. Bu tabii ki bu kanalı ilerletemeyiz, bu kanalı artık geliştiremeyiz gibi kesin net bir şekilde konuşmak da doğru olmaz. Bu YouTube'un ortamı gerçekten enteresan, gerçekten garip ama algoritma denen bir gerçek varsa ne yazık ki kanalımız algoritmanın e, dışında kaldı gibi. Algoritma artık kanalımızı tanımamaya başladı gibi bir durum oluşmuş sanıyorum. Artık yani hazırladığım kurgulu içerikler olsun, skeç videolar olsun, şeyler olsun, e, role play'ler olsun, trende gündeme uygun içerikler bile hazırlasam artık insanların karşısına e, önerilmemeye başladı gibi videolarım. Bu biraz üzücü. Şöyle ki hobi düşüncesiyle bile devam ediyor olsak e, yerimize sayıyoruz gibi bir durum olması biraz üzücü bir durum. E, emek veriyoruz her şeyden önce. Herkes gibi. Herkes emek veriyor. E, ne türde içerikler hazırlıyorsanız düzenli düzenli içerikler atmanız gerekiyor. YouTube çünkü bizden bunu istiyor. Haftalık düzenli içerik paylaşmanız gerekiyor. Uzun YouTube'a uzun bir ara verdiğinizde kanalınız küçük veya çok büyük bile olsa, büyük kanallarda gözlemleyebilirsiniz bunu. Uzun ara veren kanallar, kanalları beş yüz bin, bir milyonluk kanallar bile uzun bir ara verirse, uzun bir dönem video atmadığında onların kanalı da zaman içinde algoritmanın dışına doğru çıkmaya başlıyor. Kanalları önerilmemeye, videoları önerilmemeye başlıyor zaman içinde. Video izlenmeleri düşmeye başlıyor. Bunu gözlemleyebilirsiniz. Sürekli düzenli içerik atmanız gerekiyor. Haftalık bir video da olsa ne kadar çok içerik atarsanız, kanalınızın konseptine göre değişebilir elbette ama ne kadar çok içerik atarsanız etkileşim anlamında o kadar olumlu geri dönüşü olabilir. Ama bunun da ötesinde en kötü haftalık bir video atmak gerekiyor. O güncelliğinizi korumak, o düzeninizi sağlamak adına YouTube sizden bunu istiyor. Evet, dediğim gibi unuttuğum umarım bir şey yoktur. Biraz doğaçlama konuştuğum için dediğim gibi kusura bakmayınız, konudan konuya atlıyorum. Yeni kanalımızın konseptine gelecek olursak Absürt Kasaba yine bir oyun kanalı olacak arkadaşlar. Benim kanalımı bugüne kadar takip ediyorsanız oyun incelemeleri, oyun sohbetleri, liste videoları veya yeni bir oyun oynadığımda ona dair dediğim gibi bir oyun sohbeti, ona böyle bir kurgulu içerik elimden geldiğince hazırlamaya çalışıyorum. Absürt Kasaba yeni kanalımızın Genel konsepti de yine kurgulu içerikler odaklı oyun konsepti üzerinde olacak. Yeni kanal o da kurgulu içerikler üzerine olacak. Yani olabildiğince işte oyun incelemeleri, oyun sohbetleri, liste videoları, oyun önerileri, oyun tavsiyeleri, oyuncuların geneline hitap edebilecek türde böyle genel başlıklar altında sohbet videoları. Mesela yakın dönemde kanalımda Xbox Game Pass'in artılarıyla eksileriyle oyunculara neler sunduğunu, genel düşüncelerimizi, insanların genel düşüncelerini ifade ettiğim bir video hazırlamıştım. Ee, bu video içime sinen videolardan birisi oldu. Bu tarz böyle genel başlıklar altında hazırlamak istediğim başka videolar da var. İşte bu tarz videolar gibi yeni kanalımda böyle içerikler olacak efendim, kurgulu odaklı. O videoda güzel geri dönüşler almıştım bu arada. Dediğim gibi beni bugüne kadar takip ediyorsanız, destekliyorsanız ne türde içerikler, nasıl tarzda içerikler hazırladığımı zaten biliyorsunuzdur. Yeni kanalımızın konsepti de kurgulu odaklı içerikler olacak. Oyun incelemeleri dinlemekten, oyun sohbetleri dinlemekten, liste videoları, oyun tavsiyeleri almaktan hoşlanıyorsanız kanalımızın genel konsepti bu yönde ilerleyecek. Tabii ki dediğim gibi kanalımızın konsepti kurgulu içerikler odaklı olunca benim iş yüküm biraz artacak mı? Yani şimdi ilk zamanlar için biraz elimde stok video bulundurmaya çalışıyorum kendimi rahatlatmak adına. Yani şimdi haftalık içerik çıkarma olarak evet biraz daha kişisel kanalım altında sunduğum o çeşitli içeriklerin dışında evet e, kurgulu içerikler odaklı ilerleyecek bir kanal için evet biraz iş yüküm biraz artabilir tabii ki ama e, zaman içinde iyice alışacağımızı, kanalımızın güzel bir düzene oturacağını düşünüyorum. Desteklerinizi bekliyorum efendim Absürt Kasaba kanalımıza. Kişisel kanalım altında yaptığım bazı oyun inceleme ve oyun sohbeti tadında videoları veya bazı liste videoları gibi yeni kanalıma zaman içinde aktarabilirim. Şu ana kadar yaptığım hiçbir içerik kaybolmayacak, bundan emin olabilirsiniz. Ee, benim hazırladığım roleplay ve sketch videolarım da aslında kurgulu içerik. Oyun teması altında kurgulu içerikler, e, odaklı içerikler aslında bunlar da. Roleplay ve sketch videoları hazırlamaya devam edeceğim. Bu tarz içerikleri hazırlamaktan gerçekten ben de çok eğleniyorum, çok keyif alıyorum. İnsanlardan da güzel geri dönüşler alıyorum. Şimdilik yeni hazırlayacağım roleplay ve sketch videoları Enes Gemci kişisel kanalım altında paylaşmaya devam edeceğim. Kanalın konseptini bozmayacak gibi olursak bu hazırladığım roleplay ve sketch videoları Absürt Kasaba kanalımıza aktarılabilir. Dediğim gibi hiçbir video kaybolmayacak. Buradan kaldırılan olursa yeni kanalımıza aktarılacak. Zaten video aralarıma eklediğim böyle tatlı tatlı kısa böyle sketch tadında sahnelerle de e, bu absürt kelimesinin yeni kanalımızda hakkını vereceğimize inanıyorum zaman içinde. Artık Enes Gemci bu kişisel kanalımda algoritmayı çok dert etmeden daha serbest takılacağız. E, çok yakın dönem için söz veremiyorum ama ileride canlı yayın falan yapıyor olursam Enes Gemci kişisel kanalım altında yayınlayabilirim canlı yayınlarımı. İşte yeni bir oyuna başladıysam ilk izlenim videoları veya tek bölümlük eğlenceli böyle e, videolar falan Enes Gemci kişisel kanalım altında olacak efendim. Algoritmayı çok dert etmeden bu kanalda artık daha serbest hareket etmeyi düşünüyorum. Sanırım e, doğru bir karar verdik. Böylesi benim için de daha iyi olacak gibi. Böyle kurgulu içerikler dinlemekten, izlemekten hoşlanan insanların da ilgi odağını çok dağıtmamış oluruz böylelikle. Vlog videoları, hayata dair e, konuştuğum sohbet videolarımız, devam edecek. Bu kişisel kanalım altında, Enes Gemci altında olacak. Sözlerimi bitirmeden önce aklıma gelen bir konu daha var. Neden farklı inceleme kanallarına ihtiyaç duyuyoruz sizce? Ne yazık ki oyun sektörü zaman içinde çok değişti arkadaşlar. Oyun sektörünün gidişatı eski zamanlardan günümüze çok ama çok değişti. Zaman içinde daha böyle eğlence sektörüne yönelmeye başladı oyun sektörü de. Eğlence odaklı, eğlence bazlı içerikler popüler hale geldi. Editoryal bazlı böyle kurgulu içerikler üzücüdür ama yok olmaya başladığını düşünüyorum. Üzücü bir durum. Tamamen yok olmamalı. Bunları korumalıyız. İnceleme, oyun sohbeti yapan insanları korumalıyız. Yurt dışı tarafında veya ülkemizde oyun basını hala devam ediyor. Elbette ki tamamen bitmedi ama yok olup giden yerler var. Bu üzücü. Ee, bu değerleri korumak lazım. Tamamen yok olmamalı. Yani yıllar geçtikçe şöyle gözlemlediğim kadarıyla ekip altında bir iş yürütmek, ekip altında ilerlemek, o ekibin düzenliliğini, o kararlılığını korumak gerçekten zor bir iş. Ekip altında ilerleyip dağılıp giden, yok olup giden yerler var ne yazık ki. Üzücü. Zaman içinde oyun kategorisinde olsun veya oyun kategorisinin dışında içerik üreten YouTube'daki insanlara baktığımda çok fazla kanallar artık çok bireyselleşti. Artık kendi kişisel kanalı altında insanlara hitap edip sesleniyorlar. Kendi takipçi kitleleri oluyor insanların. Çok bireysel bir yaşama döndük. Farklı düşüncelere, farklı incelemelere çok değer veriyorum. Farklı görüşler, farklı düşünceler dinlemek, okumak istiyorum. Oyun dergileri, zamanında oyun incelemeleri yapan ekipler, mesela Bölüm Sonu Canavarı zamanında ne kadar güzel bir yerdi. Bölüm Sonu Canavarı benim ortaokul yıllarıma denk gelir. O zamanlardan beri takip ederdim. Bölüm Sonu Canavarı benim için çok kalbimde yer eden güzel bir yerde. Dönemi için çok güzel bir ekipti. Çok güzel içerikler oluşturuyorlardı. Oyun incelemeleri, oyun sohbetleri, farklı farklı içerikler, oyun odaklı. Sevgili Talha İnacı, Ersin Kılıç. Çok severek takip ederdim Bölüm Sonu Canavarı'nı. Oyun incelemeleri deyince Talha İnacı, Ersin Kılıç, Doskayoğlu, Enis Kirazoğlu gibi bunlar oyun sektöründe önde gelen isimler, benim çok çok yakından takip ettiğim, çok sevdiğim isimler. Yıllardır takip ettiğim isimler. Yani o yaşım küçükken onlara böyle hayranlıkla bakarken aradan kaç yıl geçmiş ya. Vay be, bu, bu videoları nasıl hazırlıyorlar, şunu nasıl yapıyorlar, bu incelemeleri nasıl hazırlıyorlar gibi böyle hayran hayran bakardım, izlerdim. Bu oyun basın tarafına o zamanlardan beri ilgim vardı. Ve aradan yıllar geçti. Ben de kendi kişisel kanalımı oluşturdum ve zaman içinde böyle oyun sohbeti, inceleme videoları gibi böyle içerikler hazırlamaya başladım. Benim için gerçekten gurur ve mutluluk verici. Biraz önce dile getirdiğim gibi YouTube ortamındaki bu bireyselleşme, farklı farklı kanallar var. Evet, editoryal bazda bu kurgulu içerikler zaman içinde yok olmaya başladı mı? Evet, gün geçtikçe azaldı. Eğlence odaklı bir sektöre doğru gidiyor. İnsanlar daha çok eğlence tarafına yönelmeye başladı. Hala inceleme ve oyun sohbeti gibi böyle liste videoları falan, bu tarz Kurgulu içerik hazırlayan kanallar var. Evet, bunlar arasında takip ettiğim büyük kanallar da olduğu gibi takip ettiğim küçük kanallar da var. Veya görüp de takip etmediğim kanallar da var. YouTube'un dibi videosunda dile getirdiğim gibi daha önce ben samimiyete önem veririm. E, kimseye karşı önyargılı yaklaşmamaya çalışıyorum. İzlediğim, dinlediğim kişiden o samimiyeti aldıysam, o samimi duyguları hissediyorsam genellikle takip etmeye özen gösteriyorum. Dediğim gibi oyun inceleme, oyun sohbeti yapan birçok kanal var ama her birini elbette takip etmiyorum. Takip ettiğim küçük kanallar da var, büyük kanallar da var ama her birini takip etmiyorum. Benim için samimiyet, o samimi duygular önemlidir. Umarım beni dinleyen, izleyen kişilere de bu samimiyetimi, bu samimi duygularımı güzel bir şekilde aktarıp yansıtabiliyorumdur. Böyle oyun incelemeleri, oyun sohbeti e, yazılı veya videolu hazırlayan insanlara neden ihtiyacımız var? Çünkü farklı düşüncelere, farklı bakış açılarının yok olmaması lazım. Farklı görüşlere, farklı düşüncelere ihtiyacımız var. Ben bu gözle bakıyorum. Mesela bir oyun araştırıyorken hem yabancı kaynaklarda hem Türk kaynaklarında yazılı veya videolu farklı farklı kanallardan araştırıyorum. Farklı farklı insanların yorumlarını okuyup dinliyorum, izliyorum. Çünkü farklı görüşlere, farklı düşüncelere ihtiyacımız var. Ben bu gözle bakıyorum açıkçası. Tek bir kişiyi izleyip dinleyip de geçebiliriz değil mi? Neden böyle zamanımızı fazladan harcayalım ki? Sizi bilmem ama ben farklı görüşlere, farklı düşüncelere ihtiyaç duyuyorum. Konsolosu, Murat Sönmez, Onur Kaya, Doskayoğlu, Enis Kirazoğlu, Talha Aynacı, Ersin Kılıç, Disket Kutusu, Sinan Akkol gibi gibi isimlerini saymadığım insanlar olabilir. Farklı görüşlere, farklı düşünceleri önemsiyorum. Farklı farklı kaynaklardan araştırıyorum. Yeni bir oyun mu çıktı? Sevgili Sinan Akkol ne demiş? Murat Sönmez abimiz ne demiş? Onur Kaya abimiz ne düşünmüş? Veya Doskayoğlu oyunu beğenmiş mi, beğenmemiş mi? Enis Kirazoğlu nasıl açıdan yaklaşmış oyuna? Benim için önemli. Farklı kaynaklardan araştırıyorum. Hem dinlemekten keyif aldığım için hem de bir oyunu almadan önce izliyorum, dinliyorum, okuyorum. Belki kimileri için tek bir kaynak yeterlidir, bilemem. İşte Enis Kirazoğlu'yu izleyip geçiyorsundur veya Doskayoğlu'nun incelemelerini izlemek sana yeterli geliyordur ama ben farklı düşünceleri önemsiyorum. Dinlemekten keyif alıyorum. Ben de bu saydığım diğer birçok kanalda, çünkü her birimiz farklı insanlarız. Her birimizin farklı düşünceleri var, farklı hisleri var. Bir oyun mesela çok övülüyor olabilir ama bu oyunu sevmeyen insanlar da olabilir. Veya kıyıda köşede kalmış konuşulması gereken yapımlar var ama insanların geneli tarafından pek takılmayan, konuşulmayan oyunlar var. Her birimiz farklı açıdan yaklaşıyoruz. Farklı düşüncelerimiz, farklı duygularımız, farklı hissiyatımız var. Artılarıyla eksileriyle değerlendiriyoruz. Bir kişi çok övmüştür, A kişisi çok övmüştür, B kişisi farklı bir açıdan yaklaşmıştır, C kişisi hiç beğenmemiştir ve o kendi gerekçelerini sunmuştur. Ben de kanalımda bunu yansıtmaya çalışıyorum. Ben Enes Gemci'yim. Farklı görüşler, farklı düşünceler dinlemek istiyorsan benim kanalımı takip etmelisin. A kişisinden B kişisinden farklı olabilirim. Bir oyuna hepimiz aynı açıdan yaklaşacağız diye bir şey yok elbette. Her birinizi yeni kanalım Absürt Kasaba'ya davet ediyorum. Takip etmenizi rica ediyorum. Ben Enes Gemci. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda, farklı sohbetlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.